Üşüyor muyuz hocam?
Ne çabuk havaya girdin ya.
Kayak yapmaya gelmedik mi Tolgacığım?
Yo okey ama esinti var diye böyle giyindik. Tabii herhalde öyle bir şey var Salih abi.
Arkadaşım, niye ikiniz de sarı?
He efendim. Bir çift alınca daha ucuz oluyor herhalde. Ne bileyim bana niye soruyor gibi anlamadım.
Öyle verdiler yukarıdan, onları giydik.
Beyefendi pembe size yakışmamış. Arkadaşıma verin, sen maviyi tak.
Bunları ben de dedim bunlar sarı nereden pembe oluyor? Öyle şey yaptı.
Sizin kafada olunca görmüyorsunuz.
Bir gün kesin çıkma teklif edecek bana kesin.
Ha.
Böyle iyi mi?
Arkadaşım indir boynuna.
Boynuma indireyim.
Evet. Ben onu montajda kulağına koyarım.
Ben hazırım hocam.
Ha ben eşeğim. Yani sürekli bana atıp gidiyor yani.
Ben öyle bir şey söyledim mi şimdi?
Tamam ben daha çok hazırım. <clears throat> Ha efendim benim o.
Arkadaşım 30 saniye ben söylemeden bir şey yapın, bu mesleği bırakacağım.
30 saniyede olay çıkarırım burada. Kimse de durduramaz. Yani tam o raddedeyim yani şu an. Bakma Salih abi rica ederim.
Yürü yürü yürü, ben arkandayım, sen yürü.
Peki beyefendi çekilin kenara.
Kenar ikimiz de mi?
Siz çekilin arkadaşım, 30 saniyem var. Görelim.
Peki.
Neyi göreyim?
Görelim arkadaşım. Olayı görelim. Buyurun. 3, 2, 1. Seyirci alkış, olayı görecek.
Öyle alkışla falan soyunmam ben. Sebep olmalı yani. Efendim.
Arkadaşım olayın nedir?
Ha. Ya bir amaç güzel bir şey yapalım Salih abiyle ama beni hiç haberdar etmiyor hiçbir şeyden yani.
Arkadaşım şu olayı çıkar, 30 saniyen var.
Tolga gözlüğü indir. Gözlüğü indir.
Fotoğrafını falan yollasam.
Olay bir cisim mi?
Ha sadece isim mi? Ha çünkü ben de yani gözünüzde büyüttünüz diye daha görmeden. Ben hazırım her an.
Peki. Beyefendi gelin.
Buyurun.
Konu neydi?
Biz herhalde karlı bir yerde baloya mı gidiyoruz karlı bir yerde?
Konu
Çünkü gene o ayakkabıları giydik yani.
Arkadaşım
Efendim.
yapışık Siyam ikizleri olarak Kuzey Kutbu'na keşfe gidiyorsunuz.
Ya
biz ikiz miyiz? Benziyor muyuz birbirimize?
bizim aramızda 40 yaş var ya. Bu nasıl bir anne? Ben elini öpmek isterim.
Ya hocam ben yani komiklik yaparken sahnelerde o daha doğmamıştı müsaadenle yani.
Beyefendi ikizsiniz.
<laughs> Efendim?
İkizsiniz. Siyam ikizi yapışık.
Ben hayatımda böyle bir hakaret daha duymadım ya.
Beyefendi sizden 40 saniye önce doğmuş.
40 saniye sonra birden yol almış.
Türkiye işte. Ne sevi.
Piyanist arkadaşımı yollayın.
Ha kutba mı? Ya biz hep...
Hocam gene direkt gitsin.
Sopaları da yollayın.
Efendim? Biz anlaşıyoruz kendisiyle ya. Öyle sopaya falan gerek yok yani. Allah Allah.
Sopaları yollayın.
600 metrekare var arkada. Buradan geçiyor sürekli ya.
Kardeşim niye buradan ya? Niye buradan hocam? Niye? Bunlar ne?
Kürdan abi. Kutup kürdanı. Siyam ikizi ya. İkişer tane var. O bu demek herhalde.
Ha.
Ne bileyim ben anlamadım ki.
Siyah mı bunların adı?
Ya oho. Siyami Ersek bunlar. Evet. Kalp göğüs cerrahi.
Müzisyen arkadaşım, soğuk bir şarkı çal.
İkiz, ha. İkiz şarkısı çal müzisyen. Ne diyecek artık ikiz şarkısı her. <clears throat> Biz ne yapıyoruz
İkiz.
Arkadaşım,
şimdi?
İkiz.
önce sizi yapıştıralım.
Neyle?
Fark etmez.
Nasıl bak?
Nereden yapıştıracağınızı düşünüyorum.
Nereden?
Evet. Dön arkana arkadaşım.
Arka arkaya mı yapacağız? Sırt sırt.
Arkadaşım dön arkana.
Rahat ol. Siyam benim.
Ben erkek mi oluyorum?
Ha bu da iyi.
Hocam.
Evet beyefendi, dönün arkanızı.
Şimdi siyah
Omuzdan yapışın.
Neydi? Ne saçma bir ikiz bu ya.
omuzdan mı?
Omuzdan yapışın.
Bu muyuz biz?
Beğenmedim.
Olmadı mı?
Ha çünkü böyle olursa aynı
Şey,
kaba yöntemle
Arkadaşım çabuk bir pozisyon bul.
hayır kolay kolay kayamayız Tolga yani sen o tarafa ben bu tarafa gidemeyiz yani.
ha kolay kayamayız ama kayarız yani.
Yol alamayız. Evet kayarız.
Biz gerçekten ikiziz gerçekten.
Evet. Değil mi hocam?
Arkadaşım, bundan daha kolay bir yapışma şekli yok.
Evet.
Küçük parmağınızdan yapışın.
Ha neyse. Nereden?
Küçük parmağınızdan.
El mi ayak mı? Ayak çok saçma.
Küçük parmak.
Kendim kaşınıyorum ben de ya.
Ya küçük parmak şu.
Küçük.
Buradan yapışıyoruz.
Yapıştınız mı?
Ha.
Ha, küçükten yapıştık.
Müzisyen arkadaşım, biz ayrılamayız, ver odunu.
Ha buradan yapışınca ayrılamıyor.
Neredeyiz biz şu an mevki olarak?
Beğenmedim arkadaşım bunu da beğenmedim.
Beğenmedi. Küçük dilden yapışalım mı? Ha olmuyor.
Burun buruna yapışalım hocam ben.
Aa, siz beraber mi çalışıyorsunuz? Nasıl bir fikir ya?
Hayır belki daha ilginç ama kayamayız değil mi hocam?
Beyefendi.
Böyle olursa
Kayamayız o zaman.
Beyefendi.
Buyurun.
Birazcık kalçayı geri çıkarın. Evet.
ha, evet. Kalça çıkıyor.
Öyle iyi.
Böyle iyi mi?
Kaldırın sağ kolunuzu. O kadar değil. Normal kaldırın. Evet.
Normal.
Arkadaşım.
Normali bu mu abi?
Getir sol kulağını.
Ha, tamam diyor hocam.
Sol kulağımı.
Evet. Tut sol kulağını.
Kim?
Kendin. İndir aşağı.
Ne saç? Kulağımı indireyim.
Arkadaşım indir aşağı kulağı. İn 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 in. İn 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 in. Beyefendi siz kalın. İn in in. İn aşağı. Gel sola, gel sola, gel sola.
Hocam kafanı...
Arkadaşım.